En sevdiğim şey kitap okumak. Telefonum mu çalıyor? Evet evet, telefonum. Telefonumu bulamıyorum. Olamaz. Ay, telefonum burada ne işi var? Ay, biri kim arıyor acaba? Ay, bu taraftan mı geliyor? Evet evet. Alo. Merhabalar. Ha, Ayşegül. Demek pikniğe gidiyorsunuz. Ama ben hazır değilim. Kitap okuyordum. Evet evet, kitabım bitmek üzere. Hemen hazırlanıp geliyorum. Ne? Gelirken yanımda yiyecek bir şey mi götüreyim? Hemen geliyorum. Demek piknik yapacağız. Arkadaşlarım beni pikniğe çağırdı. Ama gelirken yanımda bir şeyler getirmem gerekiyormuş. İşlerimi yarım bırakmayı hiç sevmem. Kitabımı bitirmeliyim. Bitti. Oo, saçlarıma bir taç taksam iyi olacak. Aynaya baksam iyi olacak. Wow, çok güzel görünüyorum. O halde bir de aynaya soralım. Aa, bir şey unuttum. Piknik çantamın içine yiyecek bir şeyler koymam gerekiyormuş. Bu piknik çantasına benzemiyor. İşte tam bir piknik çantası. İçinde galiba yiyecek bir şeyler de var. Önce kontrol edip sonra hemen pikniğe gidelim. Elma, marul, havuç. Çok severim. Ve üzüm suyu. Arkadaşlarım buna bayılacak. Wow! Sanırım hepsini götürebilirim. Evet evet, hepsini götürmeye karar verdim. İşte piknik sepetim de hazır olduğuna göre, tacımı da taktığıma göre artık yola koyulsam iyi olacak. Karnım şimdiden acıkmaya başladı. Oh, seslere bakın.